Mecitoğlu, gümüşün adı.
Düşlerde parlayan, gönülleri yakan, Özmecit'ten gelen ışıltı bu. Gümüşteki kalite bu, zerafetin adı Özmecitoğlu. Tak tak sen de tak, tak tak gümüş tak. Özmecitoğlu'yla dostluk daha sıcak. Koş gel haydi sen de, dokun bir kez sen de. Gümüşteki parıltı bu, zerafetin adı Özmecitoğlu.
Malatya'da gümüşte estetiğin, zerafetin adı. Bölgenin ilk ve en büyük gümüşçüsü Özmecitoğlu. Gümüş deyince aklınızda olsun Özmecitoğlu. Özmecitoğlu yıldızların ışıltısı. Özmecitoğlu Malatya'da gümüşün adı.
Tak tak sen de tak, tak tak gümüş tak. Özmecitoğlu'yla dostluk daha sıcak.
Özmecitoğlu, gümüşün adı.